Polonya Krakow'a geldik. Aslında dün geldik ama dün otel bulamadık. Bayağı kötü bir otelde kaldık. Bugünkü otelimiz güzel. İki gün burada kalacağız. İlk kez iki gün kalıyoruz bir yerde. Çok güzel, tamamıyla ormana bakıyor ama ıssız bir yer değil ön tarafı. Şehre falan çok yakın. Bugün Krakow'u gezeceğiz. Yürüyüş yolu var bütün turistik yerleri sırayla gezmek için. Sıfır noktasına gitmeye çalışıyoruz şu anda da. Bundan sekiz tane varmış şehrin etrafında. Bu şehrin giriş kapısıymış. Eskiden sadece bu kapılardan giriliyormuş. Günümüze sadece bu kalmış. Geri kalan yedi tanesi yıkılmış. Hemen burada sağımızda da Grunwald'ın e, heykeli olacak. Grunwald Savaşı'nın anısına yapılan heykel. En üstteki kişi Polonya kralıymış. Onun önündeki kişi Litvanya prensiymiş. Yani akrabalar beraber savaşıyor zaten Polonya ile Litvanya. Her iki taraftakiler o askerlerini ifade ediyor. Bir taraf Polonya'nın, bir taraf Litvanya'nın. En öndeki de savaşta hayatını kaybeden önemli birisiymiş. Buranın zaten tam karşısında da o bahsettiğim şehre giriş kapıları olan kapılardan biri var burada da. Bu da Polonya'nın en önemli ressamlarından biriymiş. Diğer ressamları falan da yetiştirmiş hatta. Bu da bin üç yüz yedi yılında yapılan Florianska kapısı. Eskiden bunun kolları etrafa da devam ediyormuş ve bütün Krakow'un etrafını dönüyormuş. Günümüzde sadece bu kısmı kalmış. Devam ediyor biraz. Eskiden işte bütün şehri döndüren buymuş. O sekiz tane kapının önünden de birbirine bağlanıyormuş burası. Bu Krakow'un ilk eski hali. Florianska kapısının önünde böyle bir alışveriş caddesi var. Bu sokağa da dümdüz gittiğinizde ana alışveriş caddesi denen Main Market Square'a çıkıyorsunuz. Burada da minik bir bal mumu heykeli müzesi var. İçeride de Marilyn Monroe falan var. Will Smith sanırım şu.
altı euro yirmi beş zloty.
Ne kadarmış giriş?
altı euro.
Girişi de altı euroymuş.
Hı.
Hem dondurmacı olarak da Will Smith var, ne güzel.
Aa, iyi satıyor
Galiba Will Smith değilmiş, bu yandan bakınca başka birisine benziyor. <laughs> Sanki Miniso falan gibi ama daha güzel kaliteli şeyler oluyor. Flying Tiger'dan da biraz bir şeyler göstereyim size. Bir sürü değişik random şey var burada. Bunlar sanırım L G B T şeyinden kalma yürüyüşünden. Bu arada biz hep bir kırk iki ile çarpıyorduk buranın parasını ama kredi kartından çektiği genelde bir nokta altı gibi çekiyor. Hesapladığımızdan bir on on beş lira falan fazla çıkıyor fiyatlara. Ajandalar, defterler var. Böyle küçük bir şeyinizi kaplamanız için kağıt var. sekiz zloty, değişik cinsleri de var. Upuzun yara bandı var. Size lazım olan kadar kesiyorsunuz. Buradakilerin hepsi galiba dört zloty, emin değilim ama herhalde öyle. Bunlar da minik dinozorlar. Üstünden suluyorsunuz, büyüyor. Bu caddede böyle souvenir mağazaları da var. Magnet, işte tişört. Burada da bir tane var hemen. Burada biraz pahalı satıyorlar magnetleri. beş tanesi seksen zloty. yüz otuz lira falan yapıyor beş magnet yani. Kedi müzesiymiş. Polonya'daki tek kedi müzesiymiş. Zaten başka bir yerde <laughs> olduğunu da sanmıyorum. Burası da Saint Mary Bazilikası. Çok eski bir dönemden kalma. Daha sonra yıkılıyor savaş döneminde ve bin üç yüz yirmi yılında tekrar yapılmış. Gözlem kulesi olarak kullanılıyormuş. Her saat başı çanını çalıyorlar bunun da burada. Burası da zaten ana meydanı. O ilk gün geldiğimiz ana meydana geldik. Buradaki restoranların fiyatları çok hoş. Çorba falan yüz lira.
Tam meydanda Hardrock Cafe de var burada. İçerisi mağazası. Aynı zamanda kafesi de var tabii yani doğal olarak. Tişörtler var Krakow için. Bunlar yüz zloty. Çocuk kıyafetleri de var. Hemen meydandaki bu kapıdan girdiğinizde de Cloth Hall, buranın ismiyle Sukiennice sanırsam. Dünyanın en eski alışveriş merkezlerinden sayılıyormuş. İçinde kehribar, işte dantel, odundan böyle figürler falan satılıyor. Hemen meydanda zaten bu deminki kilise. Cloth Hall'dan çıktık. Cloth Hall'dan çıkınca hemen yanında burada da Town Hall Tower var. Saat Kulesi. Onun burada da minik minik çarşılar oluyor. Dükkanlar var minik. Bugün de konser, yürüyüş gibi bir şey var sanırım. Hazırlanıyorlar orada. Bu şu anki çalan zafer müziği. Bu savaş bittiğinde çalınıyor. Çalan kişi son anda vurulup ölüyor. O yüzden yarım kalıyor. Hala günümüzde yarım çalıyor.
Ukrayna'da da Polonya'da da böyle hep kurabiyeler yapıyorlar, üstlerinde yazılar olan. on iki zlot, beş zlot fiyatları. Bu da bunların meşhur peynirleri. Burada hep standlarda satılıyor. Tadı isli gibi oluyor. Buradaki ejderha heykelinin aslında bir hikayesi var. Söylentiye göre milyon yıllar evvel burada da mağaralarda, arkadaki mağaralarda yaşıyormuş insanlar. Ve bu ejderha da buradaki bütün bakire kızları kaçırıp yiyormuş. Ondan sonra bunların elinde hiç kız kalmamış. Sadece kralın kızı kalmış. Kral da halkına söz vermiş. Kim kurtarırsa kızımı, kim yenerse bu ejderhayı onunla ev, kızımla evlenme şansı olacak demiş. Ondan sonra halktan bir tane çocuk da bir tane koyunun içini zehirle doldurup ejderhanın önüne koymuş. Mağarasının önüne. Ejderha yemiş onu. Zehirlendiğinde o kadar çok susamış ki söylentiye göre buradaki nehrin suyunun yarısını içmiş. Ama ondan sonra ölmüş. Ondan sonra da ikisi evlenmişler, o çocukla e, pren, kralın kızı, prenses. Ondan sonra da etraflarına Krakow'u kurmuşlar beraber. Yani kurucuları onlarmış söylentiye göre. Önce bu kaleyi yapmışlar. Sonra da bütün Krakow'u yapmışlar. Bunlar böyle üzerinde desenler olan oklavalar. Aldığınızda böyle kurabiyeler yapabiliyorsunuz desenler. Her model var neredeyse. Kalpli, kaktüslü, horozlu.
Burası Yahudi Mahallesi Krakow'daki. Burası da pazar alanı. Burası da Yahudi Mahallesi'nin restoranlarının olduğu ana caddesi, sokağı. Kaufland'da beyaz çikolata ve kurabiyeli Magnum var. Beyaz çikolatalı çilekli var ve vegan Magnum dondurmalar var. Schweppes'in orijinal kolası diye bir şey var. Bir de burada zencefilli kolalar var. Pepsi. Krakow'daki otelimizden ayrılıyoruz. Önce Auschwitz-Birkenau'ya gideceğiz. Ondan sonra da Bratislava'ya doğru yola çıkacağız. Yüksek ihtimalle Bratislava'da bir ya da iki gün kalacağız. Oradan günübirlik Viyana'ya geçmeyi düşünüyoruz ama gümrüğe bağlı. Bazen gümrükte çok fazla oyalıyorlar. üç dört saat. Öyle olursa belki Viyana'da da kalabiliriz ya da hiç gitmeyebiliriz, bilmiyorum. Kaldığımız otelin bahçesinde sürekli değişik sergi gibi heykeller falan yapıyorlarmış. Biz buraya bir de biraz hava karanlıkken geldik. O kadar korkunç ki <laughs> koydukları heykeller. Bir de bu otel biraz dağ başı gibi böyle. Hani şehre yakın ama düşününce dağ başı gibi. Şurada da bir yarasa var. Zaten ormanlık, hafif korkunç olan bir otele niye insan böyle şeyler <laughs> yapar? Oradakiler hele iyicene korkunçlar. Bahçede de vardı otelin girişinde falan. Yakından bir bakar mısınız şunların tipine ya? Çok ürkünçler. <laughs> Maymun mu, heykel mi, birden kıpırdayacak gibiler. Burada çocukluları var.